Bugün buldun, bugün yemeyeceksin. Bugün buldun, bugün yersen yarın açık kalırsın. Açık kalırsın, açık. Öyle buradan aşağı gir. Geçer. Ne versen yer. Ama olmadığı zaman da ne yapacaksın? Kıyı köşeye bakacaksın. Bu iyi bir şey değil. Doğumum Paşayazı köyü. Ayrıldıktan sonra buraya geldim. Bizim e, zamanımızda çok çile çektik biz. Gençlik dönemimizde ayağımızda ayakkabı yok. Ayakkabı nerede ya? Ayakkabı nerede? on iki on üç yaşındaydım. on dört yaşında falan. Lastik elimizde karasok alıyorduk. Aa burada çekerdik paçaları, karasok alıyorduk. Şimdi bacaklarımıza şey batardı böyle, tiken batardı böyle. Şişerdi var, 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 karnımız. Babam ona şeye koyardı cileti, kaşına tak tak vurdu, o tiken oradan çıkardı. O zaman bizim zamanımızda doktor yok. Elim altı aylıydım ben. Ağalardan misir aldı babam, rahmetli misir, babam. Ağalardan giderdi, misir aldı. Onun yanına gider çalışmaya giderdik. Ha böyleydi de. Ne kadar kazmalarla misir kazardık. Ya hatta bir şey yapardık ya. Fırat yapardık, suya tutardık. Değirmende uncu durdu da karnımızı doyurdu. Ey gidi günlerimiz. E şimdi ayrıldık. Babamdan ayrıldım. Evde iplik yok, iğne yok. Yiyecek yok, bulgur yok. Bir şey yok. Bir buçuk bak fasulye yıkadım sırtıma gece. Ramazan mübarek günde çarşambaya götürdüm. Çarşambaya götürdüm, oradan iğne, iplik bir şey aldım geldim işte. Sırtımda gece arası da. Gece oraya yeğen gitti, yeğen geldi geri geleceksin. Çamur ha burada, çamur, onu çamur. Çok çileler içinden karşılaştık biz. Bir şikayetçi geldiği zaman da babama, sen oğlun şunu yapmış, senin de şunu yapmış dedi mi? Biz daha eve gitmen mümkün mü daha? Gidemiyor, korkudan gidemiyor diyor. Öyle saygı vardı bizde. Ama şimdi, şimdi devir ne bileyim ya. Bizim devrimiz yok abi, yok yok. Büyüğüne saygı göstermeyen, büyüğüne saygı göstermeyen hiçbir şey yaramaz. Biz öyle değiliz ama bizim anamız babamız geldiği zaman da ana hemen el ben evlendiğim zaman da bir çocuk vardı. Anamın yanında babamın yanında çocuğu alacağım, kucağına alacağım. Yat yanında olacak. Tövbe de ya. Nere oluyor ya? Nasıl geldim, çalıştım, devamlı hala çalışayım. Bak. Hayatta çalışmak gibi hiçbir şey olamaz. Çalışacaksın, kimseye kul olmayacaksın. Eğer ki çalışmazsan, tembel yatarsan, olursan sana kimse bakmaz. İftibarın da olmaz. Dediğin şeyi de alamazsın. Dediğin şeyi de yiyemezsin. Dediğin yere gidemezsin.
Köyde yaşamak çok iyi. Samsun işi gitti ya. Şehrin işi bitti o. Şehrin işi bitti. Cebinde para varsa şehre bak. Ben hiç kimseye bir on lira harçlık istememişimdir. on lira harçlık var, harçlık var dememişimdir. Çalıştım, tırmandım, altına koydum, yatağın altına koydum. Gittim oradan aldım, gittim işimi gördüm. Bu işte bu sağlıklı geçinmek budur. Bugün buldum, bugün yemeyeceksin. Bugün buldum, bugün yersen yarın açık kalırsın. Buradan aşağı gir. Geçer. Ne versen yer. Ama olmadığı zaman da ne yapacaksın? Kıyı köşeye bakacaksın. Bu iyi bir şey değil.
Şimdi başlayalım. <laughs> Eski günleri söylediysek bitmez. Bizim gördüğümüz günleri Allah kimseye göstermesin. Doğduk, hala mücadele, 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 mücadele. Doktorlarla, hastalıklarla dokuz defa ameliyat oldum. Ellerimden oldum, yine bu ellerim uyuşuk. Dizlerimin ikisinde platin var. Hangi birisini anladım? Gördüğümüz günleri anlatsam konuşurken burnumun direkleri sızdı. Allah bizim gördüğümüz günleri hiç kimse yaşatmasın. Yaşatmasın. Çok kara gün gördüm. Çok fakirliğiyle geldik meydana, çok fakirliğiyle. Söylemese bulup yemedik, bulup giyemedik. Kimsenin kapısına da gidip bana şunu ver demedim, bunu ver demedim. Aç durdum, açık durdum. Evimde durdum. Bu üç sene İstanbul'a gitti, çalıştı. Ben iyi kötü çocuklarıyla tarlada, tapanda çalıştık, ettik, yayımıza kavrulduk. Şimdi ise de işte Allah'a şükür abiyle idare ediyor. Bir körölü, bir ayvaz kendimizi süründürüyor abiyle tarlada, tapanda. Ne yapalım yavrum, işte günlerimiz böyle. Sultan Süleyman demesi bir kapıdan geldik, bir kapıdan gittik. Hiçbir şey anlamadık. Aynı affedersin, aynı tas, aynı tarak. Hiçbir şey anlamadım şu dünyanın içinde. Hiçbir şey anlamadım. Günlerimiz ağlamayla, sızlamayla. Bundan geçti günlerimiz yavrum, ne bileyim bilmeyeyim. Babamız vefat etti, annemiz söyleme sahip evlendi. Yetim kaldık. El kızı adıma ne kadar bakar. Bizi de işte abimle evlendirdiler. Dokuz kaşığını, on iki kaşığın içine kardeşimin hanımı ben on iki kaşığın içine verdi. Söyleme sahip ekmek pişiremem, yemek pişiremem. Onların içine enge dedim, ben orada yapamam dedim. Sen bana dedim çok erken, ben de evde dedim. Size bir kap yemek pişirmedim, bir sıra ekmek pişirmedim dedim. Beni niye bu kadar eziyorsun sen dedim. Yok ciğerim dedi, sen onunla ezmezle dedi. Beni götürdü, on iki kaşığın içine verdi.
İşte kaça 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 bu devre geldik çok şükür, ne yapalım. Çok uğraştık. Tarlaya gittik, tabana gittik. Şimdiden sonra mısır kazma, fasulye toplama. Evde kimse yok. Söylemese hep Ramazan ekmeğini, Ramazan yemeğini yatsıda yedim. Tarladan eve geldim, yatsıda yedim. Eve tarlada çalışan yok. Fasulye çuvallarını sırtıma yükledim de getirdim. Bizim işte benim işi hayatım öyle geçti. Artık bundan sonrasına Allah'ım yardım etsin. Köyde yaşamak iyi, huzurun iyiyse, geçimin iyiyse köyde yaşamak iyi. Şehirde durdum on sekiz sene. Hiçbir şey anlamadım. Geldik işte vatana, ottuk aşağı. Evimiz yoktu paskalarda. on beş yere atış yaktım, on beş yere. Atış yaktım, yarıcı durduk. Ellerin kapılarında süründük. Çok, onlara kaldıysa bizim işimiz çok mucize de.
Ev nerede ya bu? Bu cennette bu. Paska vardı. Paska da eskiden pasta yaptık. Kova kamışlar var. E, deniz kenarlarında adamın eline battılar. Sivri. Onlar tuğla yapardı evin üzerine tuğla.
Oh anam oh.
Onlar evimize tuğla yapardık biz.
Ne bileyim yavrum, işte öyle işlerimiz.
E, ne yok ki? Güç yok. Alamıyorduk. Alamıyorduk. Ya, e günler. Bu şimdi bunu cennet bu. Şimdi orada iyi kötü şöyle beş altı kesim yer var orada. Onun ise fındık dikik. Oyalanık yani. Otunu al, yok sıkını al, yok mal yana git, tavuğ yana git, davar yana git. Böyle günlerimiz de gelecek. Adam geldi geçti işte. seksen iki yaşında adam bundan sonra daha ne yapabilir ya? E, oyalanık, başka bir şey yok.
Ben bu zamana kadar hiç kimse karancı incitmedim. Evvelallah ölene kadar yine incitmemeye uğraşacağım. Komşularımızla çok mutluyuz. Hele şurada bir komşumuz vardı, sizlere ömür vefat etti. Hiç unutamayayım. Hiç unutamayayım, hiç. Ecik bir şey olsa bana çağırıyordu. Fahriye, buraya gel, Fahriye bu. Buraya gel ecik oturalım, canım dallandı. Ya ben ona çağırdım, ya o bana çağırdı. Hiç unutamayayım onu. Allah nurda yatırsın, sizden iyi olmasın, bambaşkaydı.